Hey! Burası da ne böyle? Ben nereye geldim? Oo, hapishaneye mi düştüm? Ne yaptım ki? Ben hiçbir şey yapmadım ya. Of! Gene buralara düşsenize. Hey, biri beni çıkarsın ya da niye burada olduğumu söylesin. Kimse yok ki burada. Hapishaneler de bomboş. O zaman galiba buradan ben çıkmam gerekecek. Şöyle şurada bir gizli geçit. Aa, yok burada bir geçit. Burada bir şey var mı? Bro handle mı? Allah Allah, ne demek bu? Aha, bunu kırmaya çalışıyor, yarıyor. Zıplayalım hop. Crowbar. Crowbar ne bu mu? Aa, bunu kırabiliyorum. Ee, başka bu değil. Burada ne var? Oo, burada rock hammer diye bir şey var. Ha, demek burada bunu kıracağım. Anladım. Bir dakika, bunları nasıl kıracağım ben? Ee, tamam, onları kıramayacağım. Ee, şimdi düşünelim bakalım. Başka ne olabilir? Ha, bunu kıramayacağım ki ben. Bir dakika. Aa, böyle mi geçeceğim? He, şöyle bir bakalım etrafa. Bunu kıramıyorum. Yok. Ee, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşüneyim. Hmm, yapılacak başka bir şey yok ki. Allah Allah. Şimdi ne yapabilirim ben burada? Hmm. Biraz daha etrafı şöyle inceleyelim bakalım. Belki başka bir şey buluruz. Şuranın arkasında bir sandık daha olabilir mi? Hmm, yok. Ne yapacağım, ne yapacağım acaba? Şuna bakalım bir. Aa, yok. Bu da benim şeyim. Bunu da kırabiliyor muyum? Yok. Bunu da kıramıyorum. Hmm, neyse bir bakalım bakalım. Çözemedim ya. Yatağın altında bir şey olabilir mi? Şöyle bakalım. Aa, hey! Bir dakika. Burada bir şey var. Aynen öyle. Bir dakika, yatmak istemiyorum. Şöyle şunu alayım ben şuradan. Tamamdır. İp götür. Galiba bununla bunu keseceğiz. Aynen. Tamamdır, keselim bakalım. Oo, birazcık zor ama olsun. Sıkıntı yok. Hadi tamam, bunu kestik. Şimdi şunu kesersek çıkacağız buradan. Hadi bakalım. Kırıl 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 kırıl. Lütfen kırıl. Oo be, kırıldı, tamamdır. Şimdi burada ne yapabiliriz? Aşağı ineceğiz. Başka çaremiz yok. Oo, kanalizasyona geldik. Şurada bir şey var mı? Bir sandık mandık bir şeye bakalım. Yok. Bu tarafa bakalım o zaman. Sandık bir şey var mısın? Yok. O zaman şuradan gideceğiz galiba. Aynen. Hadi bir şey bulalım. Şuradan da çıkalım artık. Çok sıkıldım buradan. Oo, buradan değil. Tamam. Şöyle gidersek hop. Ee, buradan da değil. Aha, kırabiliyorum. Tamamdır, kıralım o zaman. Şöyle hop, tamam. Başka ne yapacağım? Ee, hakkım var mı o kadar? Gözükmüyor. Neyse şunu kırayım ilk önce. Hop, tamamdır. Şimdi bunu kırayım. Hop ve tamam, kırdım. Çıkabiliyoruz buradan. Nereye geldik? Sewage line, anti close, bilmem ne bilmem ne. Ne işte? Burada bir şey var mı? Hmm. Aha, bir dakika, sanki orada bir şey var. Hey, bir dakika.
Şöyle bir bakalım. Hop, aynen orada bir sandık var. Yo, orada bir geçit var direkt. Ha, bunu kırabiliyorum. Bir kırayım bakalım. Hop, aa, kıramıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi burada ne yapabiliriz? Furniture diyor. Bunları kırabiliyor muyum? Yok. He, pa, pa. Oo, burada garip şeyler var. Sen, ha, burayı açıp kaçmamız lazım zaten galiba. Stockroom, buraya da giremiyorum. Hmm, ne yapabilirim? Şunu şuradan bir alayım. Aha. Şurada ne var? Şimdi bir geçit var orada. Ondan eminiz. Başka ne yapabilirim burada? Şunu kırabiliyor muyum? Hop, kıramıyorum burada. Ee, generator burada. Tamam. Şöyle yapsak, bunları sallasak. Aa, bir dakika, şunu kırabiliyorum. Aa, kıramıyorum. Yani en mantıklı gene burası kalıyor. Hop, hadi geçeyim şuradan. Bence buradan geçeriz. Aynen. Şurada ne var? Oo. Generator power switch. Hmm. Yani jeneratörü çalıştırma şeyi. Bunları buraya mı koyuyoruz? Aynen. Tamam, jeneratörü çalıştırdık en azından. Oo, burası açılmış. Tamam, güzel. Şöyle sandıklara bakalım. Hop hop, boş boş. Boş boş boş. Aa, bu dolu. Kek. Tamam, bunda neyi kırabileceğimizi biliyorum. Şuradaki yeri kıracağız şimdi. Ee, deneyelim bakalım. Aynen. Tamam. Ee, bu ne? Hmm, bunu kırabilir miyim? Yok, bunu da kıramam. Bunu da kıramam. Tamam, orayı kırdık en azından. Düğmeye bassam yok. Başka ne olabilir? Aha, burada bir düğme var. Ne yapıyor? Aa, burayı açtım. Tamamdır. Burada ne var? Aa, shovel. Tamamdır. Bunu da oraya kıracağım demek ki. Şöyle kıralım. Hop. Tamamdır. Güzel. Ee, nereye gidiyor bu? Hey. Nereye gidiyorsun sen be? Oo, bayağı büyük bir tünel kazıyorum şu an. Tam bir hapishaneden kaçarmış gibi aynı. Hop, tamamdır, kırıldı. Şimdi bunu da kıralım bunu. Oo, burası da ne böyle? Vay canına. Şöyle yukarı çıkalım bakalım. Enteresan bir yere geliyorum. Hop, yukarıda ne var acaba? Şöyle çıktım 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 çıktım. Hop, tamamdır. Buradan şimdi karşıya. Hayır hayır, ölmeyeyim. Ah, diyordum az kalsın, bir daha deneyeceğim. Hadi çıktım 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 çıktım. Takılmasam aslında gideceğim de takılıyorum bu altıma. Hop. Şöyle bir daha hop atladım. Tamam, bunu da buraya kırabiliyorum, güzel. Aha, ne burası? Library. Oo, ga- garip garip yerler var. Warden Office. Warden Office mi? Ha, burada ne var? Aa, kesin bunun arkasında bir şey var. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Şunu da kırabiliyor muyum? Yok. Buna bassam yok. Bunun arkasında bir şey yok. Aa, hapishaneden çıkacağız galiba. Çok az kaldı. Ne yazıyor burada? Ee, Library Storage yazıyor. Neyse, oraya bırakalım o zaman. Bir dakika, bunlarla bunu kırabiliyor muyum? Yok. Kıramıyorum. Neyse. Ee, buraya giremiyorum. Şunları kıramıyorum. Ee, ne yapacağım ben? Bunu da kıramıyorum.
Hmm, ne yapabilirim burada acaba? Bir düşünelim bakalım. Tek çare bu ofis kalıyor. Bu ofisi birazcık daha araştıralım o zaman. Şöyle belki bir şey buluruz. Aha, burada bir düğme var. Oo, burayı açtı. Vay canına. Hmm, kitchen olsun, bu olsun, bu olsun. Ee, o nereye açtı? Aa, galiba bütün kapıları açtı aynen. Ee, ilk önce library'e bakalım. Burada bir şey yok. Ama kesin şuralarda gizli bir şey vardır. Ee, büyük ihtimal var da ben göremiyorum. Neyse diğerine gidelim bakalım. Başka burası ne? Burayı açmamışız. Ha, tamamdır, burayı açmışız. Hmm, burada da kesin masaların altındadır aynen. Library Storage Power Switch. Tamam, buraya gelelim bakalım. Burada da kutuların içindedir. Hop şöyle bakalım. Ee, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Hmm, nerede olabilir? Şunun altında aynen. Sponge diye bir şey var orada. Burada ne var? Burada yok, burada yok. Tamamdır. Şimdi bunu da bulduk. Güzel. Şimdi library'nin kapısını bu açacak. Ama şurada bir şey bulamam. Abi library mi? Ha, o zaman burada kapıyı açacak bu. Bir dakika. Aynen. Orada kapıyı açacak ama nereden acaba? Buraya mı koyacağım bunu? Hmm, nereye koyabilirim bunu? Üstüne keşke koysaydı. Power switch yazıyor ama anlamadım. Sponge diyor bu da. Ne işe yarıyor? Bunu da niye kırabiliyoruz? Onu da anlamadım. Anlamadım diyecektim. Bir yere kırabiliyorduk galiba sanki ama beceremedim. Elevator under repair mi? Hey. Aa! Ne oldu? Çata bir yok. Hiçbir şey olmadı. Şunu kapatalım. Acaba bu şalteri aşağı mı koyacağız? Şöyle bir aşağı inelim bakalım. Aa, burada koyma yeri var evet. Ama nereye koyabiliriz? Şuraya koymayı denesem. Fusion diyor. Buraya da koyamıyorum. Buraya da koyamıyorum. Nereye koyacağım? Bir dakika. Şunları birini kırabiliyor muyum? Aa. Hmm, nereye koyabilirim bunu? Şöyle koysam. Olmuyor. Bu da değil. Başka bir şey arayalım o zaman. Hmm, odada başka bir şey olabilir mi? Şöyle bakın. Aa, burada bir düğme var. Oo, burası açıldı. Library storage basalım, açalım. Tamamdır. Şimdi library'de kesin bir şey açıldı. Bu kapı açıldı değil mi? Aynen. Şöyle burada şalter var. Yard bilmem ne şey. Bunu büyük ihtimalle aşağıya koyacağız. Şöyle koyalım bakalım. Hop aynen. Tamam, bu da bir yere açacak. Açılmamış bir yer var mıydı burada? Ee, vardı galiba. Burası vardı. Açılmamış hala. Hmm, neresi açıldı? Aa, burası açılmış. Tamamdır. Oo, buraya geldik. Aa, tamam, burada da bir tane bunları kıracağız bununla. Aynen. Hadi kaçıyoruz bu hapishaneden. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle hop. Ee, kaçamadı. Aa, tamam, burası son yer galiba. Şöyle etrafa iyi bakalım. Hop, bu kamyonetle kaçacağız. Şöyle burada yok. On off security system. Hmm, bir tane şalter arıyoruz o zaman biz. Ha, işte burada bir şey var. Bir dakika. Oo, işte burada. Tamamdır, bu şalteri de buraya koyarsak galiba şu kapı açılacak. Aynen. Hey, birazcık daha açılması lazım. Bir dakika, o zaman başka bir şey bulmamız lazım.
Şöyle iyi bir bakalım etrafa ya da aha burası açılmış. Buton Wonder bilmem ne şey, demek onları da buraya açacağız. Tamam, bunu nereye koyabiliyoruz? Wonder Handle. Hmm. Nereye koyabiliriz? İçine bir yere. Aa bir dakika, kapıyı açıyor olabilir bu. Aynen. Tamamdır, kapıyı açtı. Bu düğme de burada, tamamdır. Ve burayı da açtık, kaçıyoruz galiba. Yaşasın. İşte kaçtık. Elmaslarla dolu bir odaya geldik. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Böyle daha çok güzel videolar bir like atmayı bakalım. Başka görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.